Arkadaşlar merhabalar. Bugün 27 Mart 2022 Pazar. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi sınıf arkadaşım Ahmet Turan Sapçı'dan gelen bir şey var. Bir ekran görüntüsü, bir vefat ilanı var. Dikkatimi çekti. Hep de rastlıyorum bunlara da. Ama bu sefer yani şu soruyu sorayım dedim kendi kendime ve size ortaya koyayım dedim tespiti. Şimdi acı kaybımız diyor. İsim Hayati Seval. Şimdi burada Bülbül Deresi Mezarlığı'nda defnedilecek arkadaşlar. Üsküdar Bülbül Deresi Mezarlığı'nda. Yani bizim bildiğimiz işte Sabetayların defnedildiği mezarlık. Şimdi şunu merak ediyorum. Yani bir ayrımcılık yapacak falan değilim. O anlamda demiyorum. Sabetay'da olabilir, Yahudi de olabilir, şu olabilir, Ermeni olabilir, Kürt olabilir. Mesele o değil. Şimdi bu kişi Hayati Seval dedik. Türk Silahlı Kuvvetleri emekli mensubu. Ülkemizin ilk SAT komandolarından, Kıbrıs Barış Harekatı Muharip Gazisi, Kuzey Kıbrıs KKTC, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Mücadele Madalyası sahibi. Tamam mı? Bakın bir sürü şey ne diyelim sıfat taşıyor bu kişi. Devam edelim. Cenazesi yakında ölmüştü. 25 Mart 2 gün önce 25 Mart 2022 Cuma günü saat 16'da Büyük Selimiye Camisi'nde kılınacak namazı ve ardından düzenlenecek askeri töreni takiben Üsküdar Bülbül Deresi mezarlığında defnedilecektir. Bir de bakalım ayrıntılı kayıtlara geçsin. Merhum Mehmet ve Zehra Seval'ın evlatları. Bunlar babalar, baba ve anne. Merhume Mükerrem Özer ve Müşerref Kaya'nın kardeşleri. Billur Deniz Ergüz ve Mehmet Ömer Seval'in babaları. Haluk Ergüz'ün kayınpederi, Kerem Cumhur ile Deniz ve Derinsu Ergüz'ün dedeleri. Sacide Seval'in 55 yıllık eşi. Tamam arkadaşlar. Şimdi soru şu. Ya insanlar nasıl dilediği gibi inansın, dilediği gibi yaşasın, integriti olsun, içi dışı bir olsun, samimi olsun. Şimdi bu kişi yani senelerce öyleyse eğer Sabetaylığını sakladı mı?
Yani Sabetaylığı ölünce mi ortaya çıkıyor? Ya bu bir dert değil mi insanların kendisini gizlemesi? Veya gizlemekten bir zevk mi alıyorlar? Peki eğer Sabetay isen bütün bu işleri hangi itkiyle, motivasyonla yaptın? TSK'da çalışmak, SAT komandası olmak, savaşa girmek, ölebilirdin de orada. Kim için ölecektin mesela? Kim için ölecektin? Şehit olunacak mıydı? Neye göre şehit olunacaktı? Hangi dine göre şehit olunacaktı veya olunmayacak mıydı? Sorular bunlar. Gerçekten merak ediyorum. Yani sahiden dert ettin mi abi? Yani bu saklamayı dert ettin mi? Düşünebiliyor musun? Eşinden, dostundan, ondan bundan saklıyorsun Sabetay olduğunu. Ancak Bülbül Deresi'ne gittiğinde, vefat ettiğinde bir vefat ilanında ortaya çıkıyor bu. Allah Allah ya. Neyse. Evet arkadaşlar, 27 Mart 2022 Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Bu ölüm, vefat ilanı 2 gün önce olmuş. 25 Mart 2022'de yakın bir tarihte. Bu tür, yani çoktandır rastlıyordum bu tür ilanlara ama bu sefer şey geldi artık, bunu bir ifade etmem gerekiyordu. Bu tespiti ortaya koymam gerekiyordu, paylaşmam gerekiyordu. Peki o yüzden bu nedenle de sınıf arkadaşım Şişli Motor Teknik'ten Ahmet Turan Sapçı'ya da, öğretmen Ahmet Turan Sapçı'ya da teşekkür ediyorum. Peki, kolay gelsin. Sizlerden de yani yorumlara yazın lütfen. Bu nasıl olabilir? Bu nasıl bir saik? Gerçekten gizli kalmaktan keyif mi alıyorlar? Veya gizli kalmaktan keyif mi alıyorlar dedik? Veya bu bir dert mi? Yani hiç dışa vuramadıkları bir dert mi? Yoksa bizler günahlarını mı alıyoruz bu kişilerin? Yani Bülbül Deresi derken acaba günah mı alıyoruz? Yani böyle bir gizlilik yok mu acaba? Yani yoksa bu Bülbül Deresi bir şehir efsanesi mi derler ya? Yani bu sabetayizm bir şehir efsanesi mi? Bir yakıştırma mı acaba? Peki.